Herkese yeni videodan selamlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz geç oldu ama şu kasma sorunu hakkında artık son videoyu çekeceğim. Bildiğim bütün her şeyi sizlere aktaracağım. Artık işe yarayanını da yaramayanı da bütün her şeyi sizlere anlatacağım ve bu artık bunun son videosu olacak. Çünkü çok fazla yorumlarda istiyorsunuz. Bildiğim, uyguladığım bütün yöntemleri sizlere tek tek anlatacağım. Birazdan arkaya bir gameplay koyacağım. Öncelikle videonun içinde F P S'i göstermeyi unutmuşum. Tekrardan F P S'imi şuradan gösteriyorum sizlere. Gördüğünüz gibi akıcı ve ortada oynuyorum. Renkli. Bu şekilde F P S'imi göstereyim. Oyunda göstermeyi unutmuşum. Bütün her şeyi anlatacağım söylediğim gibi. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Şu abone olmak ücretsiz, lütfen lütfen abone olun. Söylediğim gibi on, on bin abone gibi bir hedefimiz var ve çok az kaldı, yani dört bin abone gibi bir şey kaldı. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. O zaman gelin videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle söylemek istediğim bir şey var videoya geçmeden önce. Bildiğiniz gibi Android ve iOS cihazlarda on beş F P S aynı değil. iOS cihazlarda on beş F P S'ler biraz daha akıcı hale gelebiliyor. Bunu başta dipnot olarak düşeyim ve şimdi sizlere yapmanız gereken bütün aşamaları tek tek anlatayım. Evet arkadaşlar, öncelikle Android cihazlardan başlayacağım. Eğer bir Android cihaz kullanıyorsanız ve cihazınızın model yılı eski ise ve oyunda çok fazla kasıyorsa, takılıyorsa bunun için yapacağınız çok bir şey yok ama ben birkaç şey sayacağım. Bunları deneyin. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Öncelikle ayarlara girin. Android cihaz kullananlar için söylüyorum. Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan P U B G Mobile'ı buluyorsunuz. Uygulamalar sekmesinden. Uygulamalar sekmesinden P U B G Mobile'ın üzerine tıklıyorsunuz ve verileri ve ön bellekleri temizliyorsunuz. Bu sizin oyununuzu sıfır yeniden kurulmuş bir oyun haline getirecektir. İçindeki bütün dosyalar ve haritalar silinecektir. Söyleyeyim. Ondan sonra <laughs> lütfen yorumlarda silindi demeyin. Silinecektir. Ondan sonra tekrardan oyuna giriş yapıyorsunuz hesabınızla. Tekrardan hiçbir sıfırdan indirilmiş bir oyun gibi direkt herhangi bir dosya indirmeden, harita indirmeden direkt bir maça girin. Eğer oyun kasmaya devam ediyorsa, hala takılıyorsa direkt çıkın, telefonu fabrika ayarlarına döndürmeniz gerekiyor. Yani telefonu sıfırlamanız gerekiyor. Bunun nedeni ise telefonun sisteminin hafızanızı çok çok doldurması ve telefonunuzu yorması. Sıfırladığınız zaman telefon bir iki hafta daha rahat şekilde çalışacak. Bu da oyunda kasmanızı engelleyebilir. Telefonu sıfırladıktan sonra sadece P U B G Mobile'ı yükleyin ve herhangi bir harita indirmeden, herhangi bir kaynak paketi indirmeden direkt indir indirmez oyunu direkt bir maça başlayın. Oyun kasıyor mu kasmıyor mu öncelikle buna bir bakalım. Eğer oyun hala kasıyorsa şimdi cihaz ısınıyor mu ısınmıyor mu buraya da geçmemiz gerekiyor. Cihaz ısınıyorsa kasmalar normaldir. Cihazı soğuk tutmamız gerekiyor. Burada size vereceğim altın bir tavsiye. Telefonunuzun iki üç tane kılıfı varsa gidin iki kılıfı buzluğa atın, bir kılıfı takın. O kılıf ısındıktan sonra diğer kılıfın birini çıkarın, telefonunuza takın. Bu cihazınızı soğutma açısından yeterli olacaktır eğer cihazınız ısınıyorsa. Eğer ısınıyorsa, ısın, ısınınca kasıyorsa bu yüzde yüz bir çözüm olacaktır. Sıfırlama ve telefonun kılıflarını buzluğa katmak, soğuk kılıfı taktığınız zaman telefon rahatlayacaktır. Bu yüzde yüz işe yarayacak bir taktiktir. Bunu kesinlikle deneyin. Diğeri söylediğim gibi oyun dosyalarını silebilirsiniz. Oyun dosyalarını silince oyunun şey hafifleyecektir. Hafifledikten sonra da daha rahat oynayabileceksiniz oyun dosyalarını sildikten sonra. Ama benim size köklü tavsiyem telefonunuzu sıfırlayın. Tekrardan P U B G Mobile'ı kurun. Ondan sonra kasıyor mu kasmıyor mu bir bakalım. Fan alın demiyorum size. Fan çok pahalı. Zaten paranız olsa giderseniz yeni telefon alırsınız. Onun için sizlere fan önermiyorum. Sadece kılıfların birkaçını, eğer kılıfınız varsa buzdolabına koyun. Ondan sonra telefon ısındıktan sonra o kılıfı çıkarın ve telefonunuza takın. Çok çok faydası olacaktır. Gelelim bir diğer çözüm yöntemimize. P U B G Mobile'ın ihtar atmasından dolayı burada ismini bile söylemiyorum. Eğer bu videoyu P U B G Mobile yetkililerinden birisi istiyorsa, videonun kaldırılmasını istiyorsanız ve bu konuların bahsedilmesini istemiyorsanız lütfen profilimdeki mail adresinden iletişime geçerseniz videoyu kaldırabilirim. P U B G Mobile'in ihtar politikası yüzünden ismini bile söylemedim. Üçüncü parti bir yazılım C ile başlıyor. <laughs> Hepiniz biliyorsunuzdur. Bunları kurmanızı öneriyor muyum? Şimdi işin şeyine geçelim. Eğer bunları kurduktan sonra oyun, oynuyorsanız ben ban yemedim hala diyenler olacaktır. Şimdi şöyle arkadaşlar, eğer biri sizi raporlarsa klasik maçta veya herhangi bir yerde biri sizi raporlarsa ve sizin hesabınız incelemeye alınırsa üçüncü parti yazılım kullandığınız anlaşılır ve hesabınız kalıcı şekilde on yıl ban yer. Bunu kesinlikle önermiyorum. Biliyorum cihazınız kasıyor ama yapabilecek bir şey yok. Hesabını ya hesabınızdan vazgeçeceksiniz ya da bu şekilde oynamaya razı olacaksınız. Çünkü bunlar kesinlikle elbet er ya da geç ban yiyecek dosyalardır. Yazılım dosyalarıdır. Zaten şimdiye kadar çok kişi ban yemiştir. Bu C ile başlayan şey yüzünden lütfen bunları kullanmanızı önermiyorum. Eğer kullanmak istiyorsanız YouTube'da bir sürü videosu var. Gidip bakabilirsiniz ama ben önermiyorum çünkü ban yeme ihtimaliniz yüksek. P U B G Mobile hesabınızı incelemeye alırsa, biri sizi raporlarsa yüzde seksen ban yersiniz. Çünkü bu üçüncü parti bir yazılım olduğu için ban yeme ihtimali çok çok yüksek. Gelelim bir diğer konuya. Yine Android cihazlar için bahsedeceğim. iOS cihazlarda da geçerli bir olay. Telefonunuzda veya tabletinizde en az dört gigabayt boş alan bırakmak zorundasınız eğer akıcı şekilde oynamak istiyorsanız. Bunun sebebi ise cihazın daha akıcı şekilde çalışabilmesi için bu kadar hafızanın boş kalması lazım. Çünkü hafıza dolu olduğu zaman cihaz kendini daha iyi çalıştıramaz. Dolu hafıza olduğu için telefon daha akıcı olmaz. Lütfen telefonunuzda boş hafıza bırakmaya özen gösterin. Veya hafızanız çok mu düşük, on altı gigabayt bir cihaz mı kullanıyorsunuz? Oyuna girerken bütün her şeyinizi <laughs> sileceksiniz. Oyun bitince, oyundan çıkınca tekrar yükleyeceksiniz. Çünkü bunun farklı bir yöntemi yok. Eğer cihazınızın hafızası düşükse böyle yapmanız gerekiyor. Ama bu da çözüm olacaktır. Çünkü cihaz daha akıcı şekilde çalışacaktır. Ve cihazı arka planda çalışan uygulamalara gelelim. Oyuna girerken arka planda herhangi bir uygulama bırakmayın. Konumuzu, konumunuzu vesaire her şeyinizi kapatın. Söylediğim gibi bu da cihazınızın daha akıcı şekilde oyun oynatmasına yardımcı olacaktır. Evet, son birkaç şey daha söylemek istiyorum. Şimdi öncelikle ci-, oyuna girin. Oyun ayarlarından grafik ayarlarına giriyorsunuz ve grafik bölümünden en aşağıda parlaklık kısmı var. Eğer bu parlaklığı en yüksekte kullanıyorsanız bu sizin cihazınızı çok fazla ısındırır ve cihazınızı kastırır. Lütfen parlaklığı Sıfıra indirin ve telefonunuzun parlaklığını yükseltin. Bu da F P S'te ciddi bir farklılık yaratacaktır. Şu an gördüğünüz oyun parlaklığı full çünkü daha kaliteli bir video içerik üretebilmek için ben full'de kullanıyorum ve bende kasmıyor ama bu Android cihazlarda çok fazla bir etken.
The blue team is about to win.
Lütfen oyun ayarlarındaki o parlaklık kısmındaki parlaklık ayarını sıfıra düşürün ve telefonunuzun parlaklığını artırın.
Reloading!
Bu da sizin cihazınızın ısınmasını önleyecek, kasmasını önleyecektir. Şimdi <laughs> geçelim diğer yöntemimize. Arkadaşlar geçelim diğer yönteme dedik ama fazla da bir yöntem kalmadı artık. Hani bunları yapın. Kesinlikle üçüncü parti uygulama kullanmayın. İlla ki bir gün ban yiyeceksinizdir. Onun için ben size üçüncü parti önermiyorum. Bu söylediklerimi uygularsanız cihazınızı bir nebze de olsa toparlayabilirsiniz. Umarım, umarım bir gün hepiniz güzel cihazlara sahip olursunuz. En yüksek F P S'lerde sizler oynarsınız. Ama şu an için yapabilecek bir şeyimiz yok.
The blue team has scored for the first time.
Onun için videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan sonra gameplay bir üç dört dakika daha devam edecek. Like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Expired! No mercy! Reloading! Target down! Cover me! Killing spree for the red team! Reloading! Enemy down! Cover me! Dead! Clear! Enemy down! Nice shot! Reloading! Cover me! The blue team is in the lead. Killed!
Reloading! No mercy! Cover me!
Great! You're about to win!
The blue team is about to win! Nice shot! Clear!
Blue team victory!